Ferit.
Ayşe sana geldim. Hiçbir şey yarım kalmasın diye geldim.
Ah Ayşe. Sen bana evlat acısı yaşattın. Senin yüzünden neredeyse benim oğlum ölüyordu. Hak etmiyorsun. Oğlumu da bu ailenin gelini de olmayı hak etmiyorsun. Efendim Kerim.
Hanımım, Ferit Bey Ayşe Hanım'ın evine geldi.
Ya ne yapıyor bu çocuk? Ne yapıyor? Ne zaman akıllanacak bu çocuk? Tamam Kerim, oradan ayrılma. Kaçta çıktı, nereye gitti, ne yaptı? Hepsini takip et.
Tabii ki efendim.
Ha Kerim. Şu videoyu sakladın değil mi?
Merak etmeyin efendim.
Tamam. Ah be oğlum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne zaman akıllanacaksın? Ne zaman?
Gel dedin geldim. Yarım kaldık dedin. Yarım kaldık. Yarım kaldık ha Ayşe.
Sen yorgunsun. Biraz uzan istersen. Ben de sana bir kahve yapayım.
Otur. Yorgun değilim. Ne kahvesi, sarhoş muyum ben? Konuşacağız. Bizi konuşacağız. Yarım kalanı konuşacağız. Ferit'le Ayşe'yi konuşacağız. Aşkımızı konuşacağız, aşkımızı. Böyle kalkıp gidemezsin Ayşe Hanım.
Yarın konuşuruz.
Şimdi
Yorgunsun.
yorgun değilim. Sadece çok kırgınım. Kendime kırgınım. Sana kırgınım. Dargınım. Ama yine de buradayım bak. Yanındayım. Aşkına mahkumum. Ne olursa olsun. Ne dersen de. Ne yaşarsak yaşayalım.
Yapma böyle.
Sen de bakma böyle. Ölüyorum. Ölüyoruz. Ayşe,
Efendim?
biz niye böyle olduk? Hı? Niye yarım kaldık? Kalmayalım be. Ben yarım kalmak istemiyorum. Biz olalım istiyorum. Beraber olalım. Mutlu olalım. Ben hayatımda ilk defa başka birinde kendimi gördüm. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Eğer gidersen beni de götüreceksin kendinle. Gitme. İstemiyorum gitmeni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.